Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size Lollipop güncellemesinden sonra Asus Zenfone 6'da radyoyu nasıl çalıştıracağınızı anlatacağım. Yapacağımız işlem çok basit. Ne root'a ihtiyacımız olacak ne de telefonumuzu garanti dışı bırakacak işlemlere. Öncelikle dosya yöneticisine girmemiz lazım. Dosya yöneticisini açıyoruz. Sistem dosyalarının gizli tikini kaldırıyoruz. Daha sonra buradan geriye gelip sistem klasörünü açıyoruz. Sistem klasöründe web klasörüne giriyoruz. Burada Asus FM Radio klasörünün içinde Asus FM Radio APK'sını buluyoruz. Bunu çalıştırıyoruz. Telefonumuza kuruyoruz. Kurulduktan sonra ben telefonuma kulaklığı taktım. Görüldüğü gibi radyomu açıyorum. Evet, şu anda radyom çalışıyor. Tabii dışarıya ses verebiliyoruz mu? Diğer türlü bakalım. Tamamdır.
Teşekkürler Denizi. Orman Yangın Ekibi.
Herhangi bir program kullanmadan direkt rootsuz olarak Asus Zenfone 6'da radyomuzu getirmiş bulunmaktayız. Daha fazla video izlemek için polatdugan.com web sitemi veya YouTube kanalımı takip edebilirsiniz. İyi günler diliyorum.